beş yüz bin
Biraz daha çıkın, biraz daha çıkın. Yapılan bir işi baltalamaktır, engellemektir. Ekrem İmamoğlu Ümraniye Belediyesi'nin kamyonlarına ve ilgili şirketin kamyonlarına tam Sayın Ekrem İmamoğlu işi gücü bırakmış, hiçbir iş yapmadığı gibi, hiçbir iş yapmadığı gibi gelmiş bizim Ümraniye Belediyesi'nin hafriyat kamyonlarına ve ilgili şirketin hafriyat kamyonlarına burada oturmuş ceza yazıyor. Ne kadar ceza yazıyor tahmin edebilir misiniz?
yani
elli, yüz, iki yüz, üç yüz, bin.
bin olarak mı? beş yüz bin falan yazmıştır. Yazmamıştır. beş yüz bin büyük rakam. Yani beş yüz bin
Biraz daha çıkın, biraz daha çıkın.
beş yüz bin bir araba eder ya. Ama yüksek bir araba eder yani.
Evet, evet.
Ee, bir milyon desek başkanım, bir milyona,
Bakın şöyle söyleyeyim size.
yani bir milyona bir şeyin nüfusu, özür diliyorum başkanım. Ümraniye'nin nüfusu ne kadar?
yedi yüz on bir bin nüfusa sahip Ümraniye.
yedi yüz on bir bin. O zaman üç, üç milyon yazsa yedi yüz on bir bin Ümraniyeli'ye bayağı zarar olmuş olur.
Evet.
Bayağı gündem olur.
Bakın, bakın, bakın şu ana kadar Ekrem İmamoğlu Ümraniye Belediyesi'nin kamyonlarına ve ilgili şirketin kamyonlarına tam dokuz milyon üç yüz otuz bin T L
üç milyon gündem olur. dokuz milyon.
dokuz milyon üç yüz otuz bin T L ceza kesmiştir. Ve bu yedi yüz on bir resmi resmi bakın burada size burada size kesmiş olduğu cezaları gösterebilirim.
Resmi kayıt yani
Bakın iki yüz altmış beş bin lira bir tane araç.
bir araca iki yüz altmış.
Tek araca iki yüz altmış beş bin. Hızını alamamış. Zat-ı muhterem hızını alamamış. Hızını alamamış. Ardından beş yüz otuz bin lira kesmiş.
Akparti ne kadar kesiyordu başkanım?
Bakın bir saniye. Daha sonra hızını alamamış ve en son yedi yüz doksan altı bin lira yedi yüz doksan altı bin lira bir araca ceza kesmiş. Bu nasıl hasmane bir tavırdır? Bu nasıl bir Akparti düşmanlığıdır? Bu nasıl kamuoyunun, kamuoyunun yararına yapılan bir işi baltalamaktır, engellemektir? Bu ne vicdanidir, ne insanidir, ne ahlakidir, ne İslamidir. Ben bunu İstanbul halkının, kamuoyunun takdirlerine bırakıyorum. dokuz milyon üç yüz otuz bin T L'lik cezayı Sayın Ekrem İmamoğlu Ümraniye halkına kesmiştir. Bakın çok <laughs> enteresan bir şey söyleyeceğim. Ee, şirketin yetkililerinden bir tanesi geldi. Adam ağlıyor yani.
Arabamı satsam diyor yüz elli bin lira etmez diyor. yedi yüz doksan altı bin lira Ekrem İmamoğlu ceza kesmiş. Buna benzer bir sürü şeyler.
Yani İmamoğlu'nun evine döksen bu hafriyatı bu kadar zarar olmaz ya.
Yani
Evin içine hafriyat kamyon evin içine döksün bu kadar zarar olmaz. Peki başkanım, şimdi ben pek belediye işini bilmediğim için merak ettim. Akparti ne kadar kesiyordu hafriyat cezalarına?
şimdi bakın, kamu yararına yapılan işlerde Akparti ceza falan kesmez.
Gerçi hafriyat kamyonunu ne yapacak adam yani, doğru.
Tabii. Yani kamu yararına yapılan işlerde AK Parti'nin bir ceza kesmesi falan söz konusu değil.
Doğru.
Evet. Üç adet soru önergem olacak Sayın Başkanım. Bir tanesi Ümraniye ilçe sınırlarımız içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalarda üç adet cami inşaatı, bir adet cem eviyle alakalı tadilat, fuar ve sergi alanı ve Ümraniye Belediyesi'nin ön tarafında bulunan alanda üç yüz elli araçlık otopark ve park yapımı işini sürdürüyoruz. Ve bu noktada buradan çıkan malzemeleri Ümraniye'mizin Hekimbaşı bölgesinde Ümraniye Belediyesi'nin rezerv alanı olarak kullanmış olduğumuz depolama alanlarına döküyoruz. Bu depolama alanlarına dökmüş olduğumuz dökümlerle ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi kamu yararına yapılan bu işlemlerden dolayı Ümraniye Belediye'mizin resmi araçlarına ve ilgili şirketin araçlarına cezalar, anlamsızca cezalar yazmaktalar. Bunlardan bir tanesi şurada iki yüz altmış beş bin lira bir araca kesilen cezamız. İkincisi beş yüz otuz bir bin lira. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kamu yararına yapılan bu çalışmalarda, bu çalışmalarda bu adeta engelleme kokan, adeta hasmane bir tavır kokan bu anlayışının en son kesmiş olduğu ceza da yedi yüz doksan altı bin lira. Sadece bir araca kesilen ceza bu. Ve günün sonunda, günün sonunda bakıldığı zaman toplamda dört milyon sekiz yüz seksen dokuz bin T L Ümraniye Belediyesi'nin araçlarına İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kamu yararına yapılan işlerden dolayı ceza kesilmiştir. Ve Ümraniye Belediye Başkanımız Sayın İsmet Yıldırım, Genel Sekreteriniz Osman Demir Osman Orhan Demir Bey'le, Orhan Hoca'yla görüş, yaptığı görüşmede bunun yanlış olduğunu Orhan Bey ifade edip ve buna müdahale edeceğini ifade etmiştir. Ama ona rağmen yapılan ikili görüşmeden sonra da cezalar yazılmaya devam edilmiştir. Bu konunun başkanlık makamına soru önergesi olarak arz ediyorum Sayın Başkanım.
Başkanlık maka- makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle karar verin.
Yapmış olduğumuz çalışmalarda üç adet cami inşaatı, bir adet cem eviyle alakalı tadilat, fuar ve sergi alanı ve Ümraniye Belediyesi'nin ön tarafında bulunan alanda üç yüz elli araçlık otopark ve park yapımı işini sürdürüyoruz. Ve bu noktada buradan çıkan malzemeleri Ümraniye'mizin Hekimbaşı bölgesinde Ümraniye Belediyesi'nin rezerv alanı olarak kullanmış olduğumuz depolama alanlarına döküyoruz.